Belgrad'ın sokakları inanılmaz geniş. Ama yani tavsiyem, Ocak ayındayız, Ocağın 15'indeyiz. Ocak'ta gelmeyin yani. Acayip derecede soğuk. Ve maalesef giremedim Tesla. Adamların zaten övündüğü tek yer var. Tek kişi var daha doğrusu, Tesla. Ona da aptal gibi pazartesi günü gelirseniz giremiyorsunuz. Öyle bir şey yapmayın yani. Bu caddeler komple konsolosluğun olduğu caddeler. Aslında Belgrad çok büyük bir şehir değil. 2 milyon insan yaşıyor. Fakat çok düzenli bir şehir. Tüm kalıntılarında eski izler görebilirsiniz. Gerçekten internette diyorlar ya, pause tuşuna basmış biri. Hakikaten biri pause tuşuna basmış yani Belgrad'ın. Şimdi arkamdaki Tesla Müzesi. Tesla Müzesi'ni görüyorsunuz. Bakın şu tam arkamda turuncu çok güzel bir bina var. Köşk gibi. Burası şehrin ortası bu arada. Ama aynı zamanda şöyle bir bina da var bak. Görüyor musun? Şöyle bir bina da var.